İlçesinde kongrelerini tamamlayarak 6 Kasım 2020 tarihi itibariyle seçimlere katılmaya hak kazanmıştır. Partimiz kurulduktan sonra öncelikle partimizin kuruluşundan hemen sonra kurulduğu gün maalesef Türkiye'de ilk pandemi vakası açıklanmıştı. Pandemi koşullarına rağmen partimiz hızlı bir şekilde milletimizde karşılık bularak dediğim gibi ülkemizin dört bir yanında hemen örgütlenmeye başladı. Türkiye'nin 78 ilinde 580 ilçesinde kongre yaptı. 730'a yakın 922 ilçeden 730'unda görevlendirmeleri tamamlandı. Bugün 130 binin üzerinde üyesiyle milletimize hizmet etmeye hazır hale geldi. Bir gerisindeyiz. Ülkenin ekonomik göstergeleri 2002 yılının daha gerisine doğru gitti. Dövizdeki istikrarsızlığı görüyorsunuz. Döviz Eylül ayında özellikle dolar kuru Eylül ayında 8 lirayken bugün 14 lirayı geçti. %100'e yakın bir devalüasyon oldu. Sabit gelirlerimiz yaşayamaz duruma geldiler. Maalesef alım gücü tamamen düştü. Diğer taraftan iş dünyası malını alsa, depolarında bulunan malını satsa zarar ediyor, satmasa yine zarar ediyor. O şekilde geldi. Yani artık ekonomi yönetilmiyor, idare edilmeye çalışılıyor. Maalesef onda her geçen gün ülke kan kaybetmeye başladı. Sağlık sistemi doğru yürümüyor. Sağlıkla ilgili olarak her geçen gün farklı bir açıklama yapılıyor. Orada ayrı bir sıkıntı var. Diğer anlamda ülkemizde ciddi olarak gıda ile ilgili bir plansızlık baş göstermiş. Bugün fiyatlar almış başını gidiyor. Hükümet ise ayçiçeğiyle uğraşıyor, patatesle uğraşıyor. Tabir yerindeyse şekerle uğraşıyor. Kendi vatandaşıyla rekabet eder duruma gelmiş. Bugün belediyelerimizin yaptığı personel alımları olsun veyahut da kamunun işlerini işleri verilirken ihaleler tamamen teklif usulüyle, davet usulüyle yapılıyor. Gerekli rekabet şartları oluşturulmuyor. Eşe dosta tabiri yerindeyse ihalede, kamu ihale kanunundaki o doğrudan temin limitleri kullanılarak eşe dosta işte iş yaptırılıyor. Gerekli rekabet şartları sağlanmıyor. Bu da artık ayyuka çıkmış durumda. Yani dediğim gibi Türkiye yönetilemiyor, idare edilemiyor ve her geçen gün Bizleri fakirleştiriyorlar. Bugün Malatya'mız ise yerinde sayılıyor, yerinde sayıyor. Sadece yol açmakla, kanalizasyon hizmetlerini görmekle belediyecilik yapıldığını iddia ediyorlar. Malatya'ya herhangi bir Türkiye genelindeki iş dünyasında böyle sermaye sahipleri sıralandığı zaman ilk yüzün içinde 3-4 tane Malatyalı'nın olmasına rağmen Malatya 30 büyük şehir, 30. büyük şehir ama gelir sıralamasında 60. sıradayız arkadaşlar.